Baksana, Ressamlar Sokağı aşkım. Çok güzel değil mi aşkım? Baksana.
Güzel resim var mı yoksa sadece portre mi var?
Evet arkadaşlar, muhteşem ama fiyatları da bunlar. iki bin sekiz yüz, bin yedi yüz doksan, yüz seksen. Aman Allah'ım. Şaka gibi. Şşt. Onlar hepsi buradalar.
Şu euro, dört tanesi on euro.
Tamam alalım. Tamam abi, benim ağzı bulamazsın da. Değişik bir şey alalım. Gel bak, buradaki kediler daha güzel. Paris'i gösteren. Hepsini değişik de alabilirsin. Nerede gördün?
Aldım abi, ben öbür taraftan aldım.
Sen Disney'inkini aldın. Bir de Paris'inkini istiyorsan buradan bak. Ha? Burada da mı var? Ben miyim?
<laughs>
Ben şeyden istiyorum. Askerler takmış ya papatya gibi.
Ha.
Ne çirkin bir şey o ya. O bir Yahudilerin iki iğrenç görünüyor.
Yok, bunların şapkaları güzel ama.
Ya Fransız şapkası da onun şalını da alacaktık o zaman.
Yani.
Bir de onun şalı var. Bir de böyle bıyık var falan. Şal.
Aynen.
Sicim gibi incecik. Oo. Güzel.
Ya.
Babası da mı gitti?
O babasıyla gitti.
On euro. Umarım soldan gitmez.
Ha diyorum ya.
Bak görüyor musun? Burada kiliselerde hep şu yaratıklardan oluyor. Şeytanları korkutuyor.
Ha. Gece de korkar insan bu caddeden ha, yemin ederim.
Bu cadde güzel. Daha korkunç caddeler var.
Evet. Yani <laughs> daha korkunç var diyorsun abi ya, şaka gibi.
Vallahi karanlık. Biz geldik, doğru söylüyorsun. Kış gibiydi.
Allah. Bakar mısın? Korku filminden fırlamış gibi.
dört beş gün hava kararmıştı. Ve aynen de böyle bir kiliseleri falan oldu, bir sokak var.
Yani. Çare yok.
Sallayayım aşağı. Vallahi hafif diye ben sana yardım bile etmemiştim az önce. Yardım edersen sabah. Yok. Seni korkutun. Nasıl korkarım, nasıl korkarım? Biz bu akşam gezeceğiz, seni alelade bırakacağız diyeyim, ben korkayım.
<laughs>
Evet, çocuklarım geçsin.